Bu oyun zor. Oynaması zahmetli ama bir o kadar da keyifli arkadaşlar. Evet, Demon's Souls tam on bir yıl aranın ardından PlayStation beşe özel olarak karşımıza çıktı. iki bin dokuz yılında PlayStation üçe çıkmıştı. Bu nedenle aslında bölüm tasarımı anlamında yeni nesil bir oyun olduğunu söylemek zor ama görsel açıdan yeni nesili gerçekten de iliklerinize kadar hissettiren bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Hem PlayStation beş tarafını hem de Xbox X, Series X tarafını göz önüne aldığımızda bir konsola özel olarak kalabilen, çünkü diğer bütün oyunlar farklı platformlara çıkarken Demon's Souls ise gerçekten de konsola özel olarak kalabilen bir oyun olması sebebiyle de ayrı bir öneme sahip arkadaşlar. Oyunu şu anda otuz beş saate aştı. Hala oynuyorum. Tabii ki yirmi dört yirmi beşinci saatte direkt olarak bitirdim. Fakat şu anda New Game Plus olarak devam etmekteyim. Çünkü oyunu bitirmeme rağmen hala keşfedecek, bakacak o kadar çok şey var ki kesinlikle yeniden oynamayı veya New Game Plus olarak devam ettirmeyi hak eden bir yapım olduğunu videonun başında peşin peşin söyleyebilirim. Şimdi gelin bu oyunun neden bu kadar güzel olduğunu bakalım ve oyunun tabii ki ana dinamiklerine birlikte göz atalım.
That is, until the colorless deep fog swept across the land.
Demon's Souls, Boletaria isimli bir krallıkta geçiyor arkadaşlar. Tamahkarlığın pençesine düşen Alant isimli bir kralın kendi krallığının içine aslında nasıl sıçtığına şahitlik ediyoruz diyebilirim.
Entirely was cut off from the outside world, and those who dared penetrate the deep fog never returned.
İblislerin kol gezdiği krallık genel olarak beş bölgeye ayrılmış. Nexus ise bu bölgelerin ve oyunun da aslında merkezi konumunda. Burada dilediğiniz bölgeye geçiş yapabiliyorsunuz. Tabii ki bir bölge sizi zorluyorsa bu başka bir alandan devam etmeniz gerektiği anlamına da geliyor. Zaten oyunun genel yapısının da bu şekilde işlediğini söylemek mümkün. Bluepoint firması oyunu PlayStation beşe aktarırken başta da dediğim gibi özüne olduğunca sadık kalmış. İşte aldığınız eşyaları eğer üzerinizde yer yoksa direkt olarak depoya gönderilmesi gibi bazı kolaylıklar eklemişler ama bunun dışında işte harita sistemi, kısa yollar, düşman yerleri de dahil olmak üzere her şey olduğu gibi bırakılmış. Yani Bluepoint firmasının From Software'in o, e, vizyonunun üzerinde çok fazla oynama yapmadığını görüyoruz ki bence bu oyunun en güzel haritalarından bir tanesi. Oyundaki her bölge arkadaşlar ayrı bir atmosfere ve düşman çeşitliliğine sahip. Katedrali andıran yapılar, gotik atmosfer, yeraltı tünelleri, madenler ve yerle yeksan olmuş bir krallık. Oyunun her bölgesinde gerçekten de ayrı bir atmosfer sizleri bekliyor. Demon's Souls'a başladığınız andan itibaren oyunun yeni nesil bir oyun olduğunu hissediyorsunuz. Kaplama detayları, ışık hüzmeleri, partikül efektleri ve en önemlisi altmış F P S ile yağ gibi bir akan bir oyun var karşımızda. Grafik ayarlarında daha iyi görsellik ile otuz F P S seçeneği de var ama akıcılık bu oyunun aslında bel kemiği diyebiliriz arkadaşlar. Üstelik grafikler performans modunda da oldukça iyi gözüküyor. Ben direkt olarak denemek için açtım ve oyunun büyük bir çoğunluğunu aslında altmış F P S modunda oynadım diyebilirim.
Demon's Souls zaten tasarım anlamında mükemmel bir oyundu. Yenilenen grafiklerle birlikte bu tasarımlar çok daha iyi gözüküyor. Girdiğiniz her mekanda, döndüğünüz her köşede farklı bir görsellik ile karşılaşıyorsunuz. Sanat tasarımı anlamında oyunun gerçekten de mükemmel olduğunu söyleyebilirim. Bazı mekanlarda açıkçası dakikalarca durup etrafa baktığım anlar oldu. Grafik ve teknik detaylardan bahsetmişken yükleme sürelerini es geçmek olmaz. Yeni nesil konsolların en büyük avantajı bildiğiniz gibi S S D teknolojisi oldu. Konsolu açıp oyuna girme sürelerimiz inanılmaz derecede düşmüş durumda. Doğal olarak Demon's Souls'ta da çok kısa yükleme süreleri bulunuyor arkadaşlar. Üstelik bölgeler arası geçiş avantajı ve kısa yüklemeler derken karakter gelişiminizi de çok kısa bir sürede yapabiliyorsunuz. Hani cheese dediğimiz noktalarda takılarak işte dünyayı yenileyerek karakterinize, e, geliştirmek için direkt olarak ruh puanı da kasabiliyorsunuz. Böyle birkaç tane kilit nokta var oyunun içerisinde arkadaşlar. Hani yükleme süreleri bu kadar kısa olmasaydı muhtemelen işte PlayStation üç versiyonunu düşündüğümde o zaman böyle karakter kasmanın daha zor olduğunu söyleyebilirim. Çünkü dakikalarca beklemeniz gerekiyor. Ama bu oyunda direkt olarak çok hızlı bir şekilde Souls puanı kasabiliyorsunuz bazı noktalardan. Demon's Souls için genel olarak Souls oyunlarının temellerinin atıldığı oyun diyebiliriz. Yani ruh toplama ve bu ruhlar ile karakter gelişimini yapma üzerine kurulu. Karakterinizi geliştirdikçe toplamanız gereken ruh miktarı da artıyor. Tabii ki seçtiğiniz sınıf ve yoğunlaştığınız özelliklere göre karakter gelişiminizi de kafanıza göre şekillendirebiliyorsunuz. Yakın dövüş, hızlı ataklar, büyü ya da mucize kullanımı gibi kısımlara ağırlık verebiliyorsunuz. Bu konu tamamen yani seçmiş olduğunuz karakteri geliştirmek, hangi yönlere ağırlık vereceğiniz tamamen size bırakılmış. Karakter gelişimine göre kullanacağınız silahlarda da farklılıklar olabiliyor arkadaşlar. Yani karakteriniz yeterince güçlü değilse ağır silahları kullanamıyorsunuz. Ya da büyü hasarı, mana gücüne yoğunlaşmadıysanız yaptığınız büyüler açıkçası düşmanlara sinek vızıltısı gibi gelebiliyor. Bu da onlarca farklı türde oyunu tekrar tekrar oynayabileceğiniz anlamına gelmekte. Yani ilk seferde yakın dövüşe odaklanabilir. Sonraki oynayışlarınızda ise büyücülük üzerine gidebilirsiniz. Hatta benim gibi işte büyücülük üzerine gidip New Game Plus'ta işte daha çok yakın dövüşe odaklanabileceğiniz karakterler üzerinde de yoğunlaşabilirsiniz. Bu farklı seçenekler gerçekten de oyun süresini arttırmış ve tekrar tekrar oynanabilirliği de arttırmış diyebilirim. Demon's Souls genel olarak kısa yolları açma ve haritayı ezberleme üzerine kurulu. Bir süre sonra hangi noktada hangi düşmanla yüzleşebileceğinizi bile ezberliyorsunuz. Bu durum çok güzel bir denge üzerine kurulmuş. Oyunun en zorlayıcı kısmı ise checkpoint kısmında yatıyor arkadaşlar. Tüm bu bölgeyi boss mücadelesi de dahil tek seferde geçmeniz gerekiyor. Hele ki yüklü miktarda bir ruhla dolaşıyorsanız oyunun stres barı da yavaş yavaş yükselmeye başlıyor diyebilirim. Bu durum sizi hem zorluyor hem de oyundan daha fazla keyif almanızı sağlıyor diyebilirim.
Oyunda dediğim gibi onlarca silah ve zırh bulunuyor. Her silahın farklı bir animasyonu var ve giydiğiniz zırh karakter hareketlerine de büyük oranda etki ediyor. Bu durum aslında oynanış tarzınızı da belirlemiş. Yine aynı şekilde oyundaki özel eşyaları ve silahları bulmak da oldukça önemli. Özel eşyalara ulaşmanız oyundaki keşif hissiyatını da kuvvetlendiriyor. Yani oynadıkça her köşe bucağa bakmak istiyorsunuz ve haritanın genelde her köşesine gidiyorsunuz. Her bölgeyi keşfetmeye çalışıyorsunuz. Zaten oyunun en keyifli olan kısmı da bu. Silah sistemini ve zırh sistemini birazcık daha açacak olursam, hani ağır zırh, büyük bir silah seçtiğinizde düşmanı koyduğunuz gibi sümük gibi yere yapıştırabiliyorsunuz açıkçası. Hafif silahları seçtiğinizde ise daha hızlı hareket edebiliyor ve taklalar atarak daha hızlı bir şekilde düşmanların arkasına doğru dolanabiliyorsunuz. Tabii ki ok yay ikilisi ya da büyü ile işinizi uzaktan halletmeniz de mümkün. Oyunun dövüş sistemi yenilenen animasyon yapısıyla birlikte çok daha keyifli bir hale gelmiş. Tendency sistemi aslında birazcık karışık arkadaşlar. Özellikle benim gibi wiki sayfasına bakmadıysanız, oyunu direkt olarak kendiniz oynamak istiyorsanız mutlaka bazı şeyleri kaçırıyorsunuz. Demon's Souls'ta aldığınız bazı kararlara göre oyundaki bölgeler tamamen karanlığa ya da aydınlığa bürünebiliyor. Toplamda yedi kademe var arkadaşlar. Artı dört olduğunda saf aydınlık. Eksi üçe düştüğünüzde ise dünyanın tamamen saf karanlığa büründüğünü görüyorsunuz. O işte o bölgedeki N P C'yi öldürmek, insan formundayken ölmek gibi durumlar bu puanı düşürürken o bölgedeki boss'u kesmek gibi durumlar ise tendency puanını arttırıyor. Bölgeyi saf karanlık ya da aydınlık yaptığınızda normalde ulaşamayacağınız bazı alanlara gidebiliyor ve özel eşyalara kavuşuyorsunuz. Aslında tendency sistemi ezberlediğiniz bölgelere yeni ekstralar ekliyor da diyebiliriz. Bu dinamiği keşfetmek ve bu özel eşyalara ulaşmaya çalışmak bile başlı başına oyun için keyif verici bir durum olmuş. Souls oyunlarında bildiğiniz gibi her zaman özel bir multiplayer, yani çoklu oyunculu sistem vardır arkadaşlar. Multiplayer kısmında diğer oyuncuların bıraktığı işte notları okuyabiliyorsunuz ya da onların izlerini görebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde arkadaşınızı ya da iz bırakan bir oyuncuyu kendi dünyanıza davet edip onlardan yardım alabiliyorsunuz. Multiplayer kısmının stresli kısmı ise tabii ki istila özelliğiyle birlikte geliyor. Bir oyuncunun dünyasını istila edebildiğiniz gibi aynı zamanda başka oyuncular da sizin dünyanızı istila ederek, hani özellikle üstünüzde çok fazla ruh, e, birimi varsa stres barınızın da artmasına olanak sağlayabiliyorlar. Multiplayer kısmındaki en sıkıcı kısım ise bazı durumlarda yaşanan aksaklıklar. Yani bir arkadaşınızı bile oyuna davet etmek istediğiniz zaman dakikalarca uğraşmanız gerekebiliyor. Keşke özellikle arkadaş davetinde birazcık daha sade ve kolay bir yapıyla karşımıza çıksalardı. Ama bu genel yapıyı bozmamak için böyle bir işleyişe gitmişler. O nedenle hani bu kısmı da çok fazla açıkçası eleştiremiyorum arkadaşlar.
Sonuç olarak Demon's Souls şu an için yeni nesilde, başta da söylediğim gibi yeni nesile özel olan ilk ve tek oyun. Her ne kadar tasarım anlamında yeni nesil için düşünülmüş bir oyun olmasa da hem Xbox Series X hem de PlayStation beşi göz önüne aldığımızda konsola özel olan tek oyun olması tabii ki çıkış döneminde de bu oyunu önemli bir hale getiriyor arkadaşlar. Oynanış dinamikleri, grafikleri ve orkestral müzikleriyle birlikte oyunun gerçekten de mükemmel bir deneyim sunduğunu söyleyebilirim. Sizi zorlayan oyunları ya da Souls türünü seviyorsanız er ya da geç, hani şu anda belki bir PlayStation beş sahibi değilsiniz ama ilerleyen dönemlerde almayı düşünüyorsunuz. Bu oyunu oynamalısınız diyebilirim. Tabii ki şu anda bu konsollara ulaşmak zor ama maalesef durum bu şekilde arkadaşlar. Bu konuda yapabileceğimiz bir şey yok. E, fiyatlarının düşmesi ve vergilerinin düşmesini ummaktan başka. Genel olarak Demon's Souls'tan aktaracaklarım bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, oyun hakkındaki yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ve tabii ki bu videoyu sevdiyseniz kanalıma da abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Go forth, Galvin. May you be unharmed.